Aha üstte.
Sağımızdan.
Yok yok abi üstte. Ha burada burada. Ayı öldürdü ayı ayı.
Ayı var lan.
Ayı öldürdü çocuğu. <laughs> Ayı öldürdü ayı ayı. Ayılar öldürdü.
Ki ayı.
Vallahi ayılar öldürdü. Çocuğu ayılar öldürdü.
Ama düştü sağda.
Tamam öldü abi dur niye sıkıyorsun? Ayıya mı sıkıyorsun? Allah seni kahretmesin abi öleceğiz buralar.
Ha tamam.
GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz. Birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz. Her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.
Icardi. Icardi.
Söylenmedi hiç sana dair düşler benden önce tutsak yüreğim.
Ya bu sefer sen söyle ya. Ben artık bir şey diyemeyeceğim. Ne araba kullanacağım ne bir şey.
<laughs> Ya abi.
Vallahi.
<laughs> Tutsak tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yere.
Sana benden buluyorsun.
Abi ben işaretledim, sen atlarsın ben takip ederim. Yangın yere.
Yani sana benden buluyor adam.
Tamam hadi atlayalım abi oraya.
Tüm millet oraya gelecek zaten ya.
Abi gel atladım. Oo yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım aşkın olayım. Oh yeah. Abi araba var.
Hmm, millet de vardı.
Var mı birileri?
Bir vardır ya. Yüzde yüz.
Varsa abi hemen kaçarız. Yok.
Yok.
Yakınım, yakınımızda kimsecikler yok. Araba var. Abi herkes uzağa gitti. Yani uzak derken hemen karşımki mahallede.
Anasını satayım. Yine çatıya düştüm ya.
Hay Allah belasını verecek ya. Canım gitti.
Valla bu sefer şey alacağım ha. Benzin bidonu. <laughs> Aldım yanıma.
Bu sefer de şey, çık şey çıkmaz abi. Abi
Uğur bak burada sus, susturucu var.
neyin susturucusu?
E, valla ben de bilmiyorum ki.
Abi niye var diyorsun o zaman bana?
Şey için ya galiba. Şey için bilmiyorum ki ya.
Abi arabamız da var. Hem de iki tane araba var burada.
Unutulmuşu taktım.
Aa, üç çanta buldum.
Bolu lazım mı?
Ne abi? Molon var.
Ha tamam atayım o zaman ben.
Bizim tam şu evde videomuz var abi. Bu evde.
Değil mi?
Bu evde geçerken.
Burayı düş. Doğru. Dedim ya.
E, eski videolardan abi.
Hatırladım.
Daha o zamanlar gençtik, körpeydik abi.
<laughs>
Açılmamış bir goncaydık.
Altlara girmişsin ha. Tamam.
Abi karşıda adamlar var da buraları aldık mı her tarafı? Sen diğer eve girdin mi abi, iki eve de?
Yok buna girmedim. Doğru.
Aha burada kask var.
Sıkıyorlar. Uzatılmış lazım mı? Nasıl işaret et, işaret ettim ya.
Neye abi?
Şey, normal silah için ya.
Yok abim var. Gidelim. Aha benzin bidonu var, alayım mı abi? Aldım hadi.
Valla ben de aldım yanıma.
Hadi ben de aldım abi. İki tane benzin bidonu, iki tane uçak bulmamız yokmuş.
<laughs> Şey çantası ha üç seviye buldun sen değil mi?
Abi abi. Çar mı benden? Abi var mı keskin nişancı tüfeğin?
Var var. Şey var ya mini.
Ha, mini. Ama istersen sana...
Ne var?
Hayır yok. Ha.
Aha, karı buldun da demiyorsun değil mi?
Hayır abi ben bir şey bulmadım ya.
Hı.
A S K S buldum şimdi.
Yok ya fark etmez.
<laughs> Vallahi. dört x'im vardı abi, sana verecektim ben bulamadığım için. Ama
Ha bende üç x. Ha tamam ya üç x var bende ya buluruz. Ben de Red Dot'la da vururum ya iki kilometre şeyinde mesafe. Sen bana bakma.
abi burada yine üç x çanta var.
Var bende ya.
Abi sen vursun, biz ona şüphe etmiyoruz. Hile gelmesin yeter.
Ben hayatta hile kullanmadım ya. Hayatta.
Abi ben de kullanmadım da diyorum hani hile gelmesin yeter, indirsin sen.
Tabii.
Alan bizde.
Tamam bulmuşumdur karı.
Ya bir de böyle şanssız motoru başka bir yere park etmezsek.
Karı bulmuşuzdur. Var bulmak kar.
Silah aldım. <laughs>
Onu bana ver bari. Ha. Allah bak al. Sal.
Al, al abi al al. Attı.
Yok ya sana lazımsa al ya.
Bende var, bende var da. Ya o yok da hani farklı var.
Ne ya? B S. B S mi?
Mavi alan bombası.
Araç gördüydün ya. Neredeydi o araç?
Abi bir tane içeride var. Bir tane de uzakta vardı. Bence içeridekini alalım. Ben diğer aracın da tekerleklerini patlatacağım. İnat değil mi? Bizden...
Nerede içeride ya?
Abi orada bir tane garaj gibi bir şeyin içinde yani. Aa burada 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 abi burada burada. Burada. Ama alandayız. Araca ihtiyacımız var mı ki?
E, millet uçağı alıyor. İki saat havada geziyor.
Ha, biz bu uçak bulamıyoruz.
Alan, alan küçük.
Patlattım abi bu. Ha, bu arada biri bana sıktı.
Değil mi?
Öyle hissettim. Sanki biri beni izliyor gibi. Öyle bir izlenim aldım.
Arkamıza atladı.
Kim atladı?
Demin arkamıza atlayan vardı. Yok önümüze. Önümüze. Bir yere işaretle de burayı. Buraya atlayan vardı. Bu sağ taraftaki evlere.
O zaman buraya. Abi mesela arabayla çok gitmek yerine yürüyerek gitsek. Ya şöyle buralarda takılsak sonra yürüsek. Alanın attığı yere göre.
Tam da araçla
Ne yapıyoruz abi ya? <laughs>
sağdan sıktılar da. Bakayım dedim.
Sol.
Geçen buralarda bizi öldürmüşlerdi. Hala alan içindeyiz. Aha.
Bak sıkıyorlar.
Araç da geliyor abi tam karşımızdan. Araç sağımızda. Aa, arkamızda. Peşimizden gelebilir o.
Nereye duralım ya?
Aa, bence yukarılarda duralım ya. Ha, buralarda böyle. Sal abi buraya. Sal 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 sal.
Buraya kimse girmedi galiba.
Abi şu teleferiğini oraya almamız yok mu?
Nere?
Bak bak abi şurada karşısı var ya bak şu. Şurada bak. Oradan yukarı çıkıp orada pusmamız yok mu? Koşa koşa. Alan bir de oraya küçülse.
Tam da oradan sıktılar ya.
Nasıl? Oradan kimse sıkmadı ya. Şura abi bak şunu diyorum. Şunu şunu.
Ha. Şey değil ki.
Neydi?
Arkamızda terif. Ne? Neydi adı?
Abi yok yok ya. Ona çıkacağız diyorum.
Ha oradan kaçacaksın. Tamam.
Aha.
Ama oradan kaçmak yok ha. Sikilirsin oradan yani.
Abi şansımıza işte ne alırsa olur. Ah bak tam karşıda araba var. Görüyorum abi.
Daha yukarı çıkılmıyor mu ya?
Abi. Ama o arabayı işaretlemiştim ya. Oradan nereye gittiler? Aşağı doğru gidiyorlardı en son. Nereye gitti acaba? Ah yukarı doğru koşuyorlar bak abi. Yukarı yukarı. Yukarı. Çocuğu görüyorum. Yürüyor yürüyor bir şeyler yapıyor. Ona biri sıkıyor. Ah işte burada sekiz x'imiz falan olacaktı ya. Aa arabaya bindi biri.
Araç gidiyor. Araç gidiyor.
Abi ne yapıyor burada, ne yapıyor?
Ya susturucuyla sıktım ya.
Kaç x var ki? Aha solumuzdan biri sıktı. Aha üstten.
Sağımızdan.
Yok yok abi üstte. Aha burada burada. Ayı öldürdü ayı ayı.
Ayı var lan.
Ayı öldürdü çocuğu. <laughs> Ayı öldürdü ayı ayı. Ayılar öldürdü.
Ya ayı.
Vallahi ayılar öldürdü. Çocuğu ayılar öldürdü.
O düştü sağda.
Tamam öldü abi dur. Niye sıkıyorsun? Ayıya mı sıkıyorsun? Allah seni kahretmesin abi öleceğiz buralar.
Ha tamam. Sanki düştü gibi oldu da.
Hayır düştü düştü öldü o. Ayı öldürdü onu.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ayağıma koşuyor birisi daha vardır belki.
Yok be abi. <laughs> Adam çocuk tek başına. Ama yo arkadaşı olabilir. Çünkü ölmedi hemen. Yıkıldı.
Hmm. E, ha, onu demek istedim.
Aha kim sıkıyor?
Bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar.
Nerede? Nereden sıktı?
Bilmem ki ben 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 iniyorum.
Ya abi sen iniyorsan bizi de görmüştür.
E, tam orada sıkıntı ya.
Abi ya.
Alan da geldi.
Geldi mi? O alan bizde.
Tamam da. Bana sıkıyor ya.
Abi sana sıkmıyor abi, bana da sıkıyor tutuş. Nerede sence?
Kayadan, o kayadan. Kayadan bir yerden sıkıyor. Tam önümüzde arabayı bıraktık ya. O taraftan bir yerden sıkıyor.
Arabayı nerede bıraktık ki ya?
E burada bir yerden ya.
Bana sıkıyor abi. Bak çok net.
Dur. Göreceğim.
Abi ben sürekli hareket ediyorum. Bana sıkıyor. Bak. Sen sıkmıyorsun değil mi abi?
Yok o sağdan bir yerden sıkıyor.
Gördüm abi.
Nerede?
Burada ağaçların arasındaydı, gördüm.
Ha gördüm.
Öldü.
Helal be. Arkadaşıydı ya.
Aha, onun arkadaşıydı abi, öldü. Ama başka...
Sen de mi hilecisin ya?
Yok abi ne bileyim denk geldi.
<laughs>
Aha mecbur gideceğiz buradan zaten.
Buz ya. Aracı alıp alıp gidelim mi ya? Sıkıntı olur ya.
Abi bence araçla gitmeyelim abi. Abi araç direkt yol bizi belli ediyor.
Tamam. Ben artık dediğim gibi.
Direkt bizi be...
Tamam gidelim.
Kim sıkıyor? Biri daha sıkıyor. Karşıda.
Geçen de burada geberdiydik biliyor musun?
Evet.
Buradan geçeceğiz diye.
Aa karşıda abi bak.
Araç.
Tam karşıda şurada adam var. Orada bekliyor. Abi geçmeyelim. Belki alan bize atar. Şansımıza. Atar mı? Anasını avradını sattım. Atar mı? Abi sağ üst.
Pş, Vallahi ben aracı alıp gideceğim ha.
Ya abi.
Gel gelme. Ya vallahi
Tamam abi. Al o zaman abi, yapacak bir şey yok. Sıkıyor abi karşıdan. Gördü bizi, sıkıyor. Bas abi bas bas. O ama yerini işaretlediğim yerden sıkıyor abi o.
tamam da arkadan gidelim.
Hala oradan bize bakıyor. Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Oradan dönüyor.
Aynen bak sola doğru koştu. Hala koştu mu? Aa bak orada abi kayanın arkasında, gördün mü?
Tam da alana girelim de.
Yok yok abi zaten çatışmayalım. Bak arkaya doğru gitti koş. Aa buradan sıkıyor, dibimizdeydi gördüm. Aman abi güzel bir yere sal bizi.
Solda, solda araç var.
Yine buralardan sıkıyorlar.
Hay anasını sikeyim ya. Anasını sikeyim ya. Dur ya orada. Orada.
Abi ben boostları fullüyorum ya.
Başka, başka araç var orada. Onu alalım ya.
Biz boku, biz boku yedik burada.
Şuradan gelecekler. Orada birileri var.
Önümüzde araç var. Alabiliriz.
Aa, abi bak şurada düşmüşler bak. Orada biri düşmüş.
Tamam.
Şurada da bir çocuk var. Şurada karşıda da biri var. Düşürdüler. İkisi de düştü. Şurada biri.
Tam da önümüzde, önümüzde de birileri var ya. Bak geliyor geliyor geliyor.
Öldürdüm. Nerede abi? Tam nerede?
Sarı işaret attım yerde.
Aa, arabayı aldı.
Aracı al.
Araçla gidiyor.
Lan şurada araç var ya, alırız onu.
Nasıl vuramıyorum ben ya? Vurdum bir hit de kaçtı.
Hay aman. Neyse yayan gidelim ya.
Abi araçla kaçtı. Aha. Bence ateşin sesine doğru mu gitsek acaba? Adam çünkü tam arabayla buradan gitti. Sağımızda da adamlar var abi. Bilmemi biliyoruz onları. Abi şu kay kayaların oraya gidelim bence, kayalar.
Baya bir açıktayız ha.
Abi bir dakika, araba gelecek şuradan. Gidiyor. Gidiyor.
İşte aslında öyle yapmak lazım. Araçla geze geze geze. Çünkü vuramazsın ki onu. Geminin arkasına mı saklansak? Geminin içine mi saklansak?
Abi şu şurada kayanın oraya bir gidelim de abi, şu bir kendimizi bir güvene alalım da.
Orada gemi var ya.
Burası da alan şu an. Abi benim korkum arkam. Arkadan kimse yok da şu an. Abi işaretini silsene. Karşıdan sıkıyorlar. Aa, araba geliyor. Arkamızda abi, arkamızda abi, arkamızda. Gidiyor abi hala araba.
Benim yanıma gelecek anasını satayım.
Abi seni zaten orada görüyordur da.
Doğrudur. Birisini attı.
Alıyoruz mu? Niye atladın?
Alalım da. E tamam da kayanın üstündeydim ya.
Keşke. Abi araba daha var şurada. Oha, iki araba var ya. Bunlar sıkıyor. Abi tam önümdeler. Görüyorum. Abi koş koş. Abi alan geliyor zaten. Onlar. Abi abi ne olur vur. Oh öldü öldü. Çok güzel. Oyun alanına gitti. Çok güzel. Abi iki kişi geliyordu karşıdan. Araç da vardı.
Birisini öldürdüm.
Çok iyi abim.
Direkt öldü.
Çok çok iyi abim. Karşıdan alanın oradan gelen adamlar görmüştüm ben ama bunları lootlamaya gitmeyeceğim.
Solda. Solda millet öldü mü ya? Solda adam.
Aa abi şurada bak araba var, görüyor musun? Kesin oralarda bir yerde adam var. Zaten oralardan silah, mermi sesi falan geliyordu. Ya amına koyayım ya. Abi sağ taraftan adamlar gelmişti. Ya gelmişti derken şey yani. Aa gördüm gördüm. Aa bak abi vuruyor bunu.
Sağda. Bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar ya. Öldüm.
Nasıl abi, ölmezsin sen, ölmezsin ölmezsin.
Duman içinde sağda duman var.
Öl artık be. Şükür öldürdüm abi.
Sağımızda.
Abi ben birini indirdim de. Ya ikisini indirdim de. Karşıdan sıkıyorlar. Anasını sikeyim, bana sıkıyor orospu çocuğu.
Şeyim de yok ya.
Gördüm gördüm ama ya of ya. Abi bak oradalar, karşımızdalar. Ben alanın içindeyim ama sanki. Bak abi önünde önünde birbirlerine sıkıyorlar. Ö- düşürdü iki kişi.
Tamam biliyorum.
Aha. Abi alttalar abi. Be
Biliyorum da hiçbir şeyim yok ya.
ah oraya şuran gelebilsem ne güzel olur biliyor musun?
Gel gel gel. Şu sağda da birisi vardı da.
Abi dört kişi hayatta zaten, ikimiz biziz. İkisi de onlar.
Gel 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 gel. Lütfen gel.
Abi geliyorum, yetiştim ya. Alan içindeyiz. Sakin kal abi.
Sağda da sanki birisi vardı gibi de.
Yok abi yok. İki kişi de onlar vurdu vurdu.
Gel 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 gel.
Geldim abi. Onlar beni görmedi. Beni karşıdakiler vurdu. Bence. Ben öyle düşün.
İki kişi kaldı ha. Tam gördüm oradalar.
Abi dur sakin. Bir doldurayım kendimi.
Evet. Doldur doldur. Son enerji.
Bir tane daha var, atayım mı? Evet abi. Ne yapıyoruz? Ara, aşağıdalar değil mi? Evet.
Hı hı.
Alan bizde.
E keşke el bombası falan bir şey olsaydı ya. Hiçbir şey almadım yanıma. Orada gördüm gördüm oradalar. Bizi görmediler.
Abi bende el bombası var.
Bakıyorlar abi. Dur dur gel. Oradalar. Görüyor musun?
Aha. Bende el bombası vardı. Sence atmalı mıyız? Atıyorum. Attım.
Niye vuramıyorum ben onu ya?
Abi çık vur düştü ya. Çık vur düştü. İşte bu abi, işte bu. İşte bu Turgut abi. İşte yine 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 birincilik. Ya.
Gördün mü kan- kardeş?
Ya Turgut abi hak ettik. Biz bunu hak ettik. Abi neredesin?
Vallahi biz gittim ben yine.
Abi neredesin?
Kamuflaj.
<laughs> Bakalım neleri varmış bu totoşlara. altı x'ler falan abi, bizde bunlar yoktu. Woohoo! Tamam yeter.
Salaklar. Ama alan bize doğru geldi. Ondan herhalde çıktılar değil mi?
Aynen abi. Bir de bomba attım gelişine. Bilmiyorum artık sen mi yıktın orada, ben mi yıktım.
Ama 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 o pembe bir tanesini ben yıktım, bir tanesini sen yıktın.
Abi ben Allah ne verdiyse sıktım.
Sağ üstte yazıyordu.
Ben orada Allah ne verdiyse şekilde sıktım.
Ama ama hayret o pembeli tam o te üstte yattı. Ben iki kere sıktım, girmedi mermi ha. Dedim ya bu ne ya?
Ben de anlamadım. Ben beş, altı yüz sekiz hasar, bir asist sen.
E ben bir şey vuramadım ki.
Aa olsun abi, son adamı öldürdün, o win'di yani. Güzel abi, güzel güzel. Muazzam oyun oynadık yine.